Ustaların ustası çok güzel bir ördek soba yaptı bana. İşi gücü rast gitsin. Buraya kadar gelmişken Hacı Şakirler konağına da uğrayıp Mehmet ve eşiyle de bir hal hatır eder, uygunlarsa bu gece de onlara misafir olurum. Sobayı da sabah geçerken uğrar alırım. Mehmetleri nice zamandır görmemiştim. Atalarımız çok ziyaret usandırır, az ziyaretse dostluğa zarar verir demişler. Bu dengeyi iyi kurmak gerekir. Dostları görmeye eli boş gitmek, değirmene buğdaysız gitmeye benzermiş. Esnaf, misafir ve ev sahibi ilişkisi çok güzel. Sohbet bir aynadır. İnsanın içini yansıtır. Cevherini ortaya koyar. Meyil ve muhabbetini gösterir, fıtratını tanıtır. Yani insan sevdiği ve hayatını paylaştığı dostları ile ölçülür. Arkadaşları ile tanınır. Herkes sevdiğiyle beraber olur. Bu beraberliğin aslı sevenlerdeki ortak özelliklerdir. Aynı cinsler, benzer fıtratlar, ortak yaratılışta olanlar birbiriyle kolayca tanışır ve kaynaşırlar. Birbirlerine ayna olurlar. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim sözü bunun için söylenmiştir.
Hiç araba sesi yok. Eskiden olduğu gibi aynen. Horoz, köpek, o seslerle uyandım sabah. Ama müthiş bir soğuk var. İyi de kar yağdı galiba. Şöyle pencerenin arasından baktığımda yeni yağmış karı görebiliyorum. Aşağıdan da oh mis gibi ekmek ve tereyağı kokuları geliyor. Galiba o çift sarılı yumurtalar vardı kocaman kocaman. Onlardan tereyağında yumurta pişmiş. Böyle bir yerde düşünün şöyle. Merkezi ısıtma olmadığı için odalar kışın soğuk olur. Şöyle yüzünüze hafif bir soğukluk, göz kapaklarınızın şuraları falan neredeyse don, donma derecesine gelir kışın.
Gözünüzün bile içinde varlığını hissedersiniz öyle bir odanın içerisinde yatıyorken. Uyandığınızda kafayı şöyle bir kaldırırsınız. Tavanda ya ahşap vardır, ya kerpiç vardır, ya taş vardır, ya da böyle ustaların yaptığı ince el işçiliği vardır. Aşağı yukarı yüz elli yıllık bir konağın üçüncü katında misafir odasındayım. Ah, şahane ahşap kokusu var. Dışarının sessizliği var. Arada horoz sesleri geliyor yine. Aşağıda kahvaltı hazırlanmış. Birazdan ben de ineceğim. Fazla bekletmeyeyim. Ah. Gerçekten çok güzel bir duygu şurada uyanmak bile. Yün yorganın içerisinde uyanmak. Sentetik olmayan. Bakın burada bile tığla örülmüş el işlemeleri. Çok güzel.